Horozu yaktım yanlışlıkla. Ama içinden tavuk çıktı.
Oy.
Yes! Good job my friend.
Evet.
Uzi'den herkese merhabalar. Bugün Ato ile yoldaş oynuyoruz. Davet attım hemen. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk veya.
Yoldaşı hemen Inferno bölümünde başlatıyorum abi. Toplamda 8 roundda bakalım kaç kişi indireceğiz. Bir challenge yapıyoruz. Sövmeme challenge. Zor tutuyoruz kendimizi. Zor tutacağız.
Tamam. Bu sırada ata.
Dayanacağız. <laughs> O sırada Ato
<laughs>
"Vaa" diye gidecek adamlara da Zombardo.
Vardo.
Zombardo'ya kadar buradayız.
<laughs> Zamardo.
Şimdi bir derin nefes alıyoruz.
Neyse. Şimdi ben yüz tipim nasıl olacak biliyor musun?
Kabul ediyoruz. Hı.
Saitama gibi yüz tipiyle oynayacağım. Hiç tepki vermeyeceğim hiçbir şeye.
Abi şu an dikkatlice Inferno'dayız.
Yok, ben böyle düz sabit ve poker face olacağım Saitama gibi.
<laughs> Bir tanıyalım bakalım karşı takımı. Isınmada ısınacaklar mı? Yok, arkası dönük yani, o kadar umurumda değil. Oo. Aim map'teki botlar gibi.
Tövbe estağfurullah.
4, 3, 2. Son saniyede bir kill alabildim. Kaç sıfır? Göremiyorum. 2 killim falan var. Şimdi ilk yarıdayız. Anti olarak başlıyoruz. Rakibimizi tanıyalım. Adı her zamanki gibi sen short ben long.
Tamam.
Direkt rush K. Direkt rush.
Tamam.
Direkt rush. Oo.
Evet, direkt rush. <laughs>
Yok, imkan yok. İmkan yok. İmkan yok.
Tövbe estağfurullah. Lan.
<laughs>
<laughs> Tövbe.
Bana asist verdi.
Bunlar Deagle oynuyorsa ben de Deagle oynarım.
O zaman ben de hemen silah çekerim yani, hiç beklemem bile. Atarım şuradan flash'ımı. Patladı. Girdim. Ses var.
Öyle bakalım.
Astım, astım. Kaçtı.
Info var mı?
Ne attı ki o? Ne attı ki o, kaçtı. Geliyor, geliyor, bana geliyor.
Helal.
Oba, bitti bu kadar.
Helal.
Bu kadar.
Helal. Ben bir turda
Rahat ol kanka. Rahat ol kanka. Video şansı. Video.
<laughs> bir tur daha Deagle oynayacağım.
Şimdi ne yapıyorum? Yukarıdan flash'ımı atıyorum. Taktiksel yanıcımı da atıyorum o longa. Ato'nun yanına short'a geri dönüyorum. Bak. Şuradan patlattım. Şuradan da bir tane salladım. Hemen Ato'nun olduğu yere short'a.
Gelmelerini beklemeyeceğim. Ses var. Çok güzel.
Oğlum adam
Nerede?
evde.
Oyala.
Hiç vuramadım.
Bomba düştü, geri gelecek.
Aşağı atlayıp gider.
Atlamaya da bilir.
Kapıya git, kapıya git sen, kapıya git. Burada.
Atlamaya da bilir. Atladı mı?
Aldı bombayı. Aldı aldı bombayı aldı.
Ya nereye aldı? Daha burada bomba.
Tamam.
Ya long ya ev gelecek. Ben arada kontrol tabi.
Aşağıdan gelecek. Belli oldu. Dikkatli çık. Gösterme gösterme. Kapı içinde dur.
Görünürde kimse yok.
Sadece bombayı gör. Adam alırken vurursun. Aha. Sesi duydum.
Ama nerede? Altta. Burada. Bekliyoruz şu an.
Evde olabilir. Aşağıda aşağıda. Ben sadece bombayı patlat. Oy.
Yes! Good job my friend.
Evet.
Oo, keleşe bak.
Evet.
Bu ne? Yırtılmış her yere. Sen güzel keleş oynuyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Keleşi al bana, M4A4 de olur. Teşekkür ederim. Yine aynı taktik. Attım flash'ımı. Gittim.
Evet,
Yanıcımı bastım. Bombamı bastım. Çıkamasınlar oradan diye.
Ben de videodan dolayı oynayamıyorum.
Döndüm.
Sen videodan oynuyorsun.
Ses kastım.
Ben videodan dolayı oynayamıyorum.
Döndüm, sesimi kastım. Buradalar mı? Burada kimse yok. T-Base'de olabilir bilmiyorum ama ev var daha çok. Eve hemen rush attım. Biri indi. Hop, hemen başkası var mı diye bakıyorum.
Tamam.
Yok.
Yok yok.
Tamam.
Bomba oradaysa oradadır.
Window evet. Sen oraya bak kanka. Burada çünkü bomba. O long long. Tamam, o bende. Çok iyi.
Oğlum sen ev video çek istiyorsan ya, güzel oynuyor.
Uzi peasy lemon squeezy. Ne?
Adam bana kill bırakmıyor ya. Sıfır killim var oğlum.
<laughs> 6'ya 1 gidiyorum şu an. Nazar değecek.
Video dışındaki Uzi. Videodaki Uzi.
Düşün bak, rankım gözüküyor şurada.
<laughs>
Attım. Bombamı da attım. Bir bakayım hocam. Alevin içinden çok az bir şey görür gibiyim. Ato güzel. Çok iyi. Çok iyi. Büyü bozuldu. <laughs>
Video bozuldu.
Çok iyi.
El böyle.
<laughs>
<laughs> İmkan vermiyoruz abi. 4-1 çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin <laughs> diyeceğim ben hemen.
Tamam.
Attım yanıcıyı. Attım bombamı. Hep aynı taktikler. Bak kendime geçiş yolu da bırakıyorum ama bak bak bak. Bak.
Helal.
Hadi. Ah be, ilk defa öldüm. Ha. İkinci ölümüm gerçi. Çok iyisin. Muhteşem bir kill. Vurmuşum ben de ona, asist aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi ilerliyoruz.
Nice. İstiyor musun? Ha, param var mı?
Keleş düştü gerçi abi ama keleş gibi şey var. M4 var.
Al istiyorsun.
Yok, sıkıntı yok ama dur. <laughs>
M4'le nasıl oynuyorum biliyorsun.
Çok kötü flash attım bakma.
<laughs>
Rezillik bir flash'tı.
Bayağı
Long'u kapattım.
Sanki evde ses var. Sen short'a bak, ben eve bakıyorum.
Beni koru. Beni koru, ben eve çıkıyorum. Beni koru.
Tamam, eve çıksın. Ses verdin ama dikkatli ol.
Tamam. No, sıkıntı yok.
Aha, short geldi. Helalsin. Diğeri short'ta.
Allah! Ev girdi. Ev girdi.
Buradan da çıkmadı.
Sövmen gerek yok. Rahatız.
Belki long döner. Aha.
Çok iyi. Çok iyi tahmin. 6. 2 el kaldı.
Lan çıkma.
<laughs> 2 el kaldı.
Aldım. Al keleş, seviyorsun sen.
Güzel. Teşekkür ediyorum.
Nasıl olsa param.
Silah vereyim mi? Var mı sende para? Tamam.
<laughs> Ya ben de param biter.
<laughs> Attım. Yanıcı atıyorum. Bir tane. Ay, çok içim acıdı şu an. İçim yandı şu an.
Niye?
İsteyerek değil. Horozu yaktım yanlışlıkla. Ama içinden tavuk çıktı. Şey.
Hayvan katili.
Yemelik. Lan ne alakam?
<laughs>
Ev olabilir abi.
Tamam, eve bakıyorum ben sıkıntı.
Giriyorum.
Bir. Güzel, bir tane daha olabilir.
Ya! <laughs> Çömel kalk, çömel kalk.
Evde mi?
Evde ya. Ama short da dönebilir. Tam bilmiyorum. Yok, ses short.
Burada burada. Tövbe estağfurullah.
Bir win daha vermiş olduk onlara. Artık round değiştirir. Evet.
T'de şeyler yok.
Evet. Bakalım ne yapacağız. İkinci yarıda T'deyiz. Al abi bombayı.
Bu ne abi?
Çekirdek atarla çıkacağız. Senin çekirdek atarın güzel. Bana atsana onu.
Ha.
Aynen bak. Çok güzel skin değil mi ya? Kanka skinin çok güzel.
Oo, aynı anda.
Şu bombayı kurmam lazım. Hayır.
<laughs> Bomba grup para alamadık.
Hile mi? Yo.
Bak şimdi.
<laughs>
Flash'ım da var. Şöyle yanıltıcı atacağım. Bak. Sıkıyorum hesabı, bir korksun.
Oo, birine vurdum, sağdan geldi. Canı az onun. Helal. Sen hilelisin diye böylesin değil mi?
Bu iş bu kadar ya. Kesinlikle. Yoksa normalde böyle değilim.
Benim keleş alsana. Deseni vardı lan.
Alamadım.
Tamam işte. Sen at bana kendisini al.
Ama sana çok güzel bomba attım.
Ya da atma atma atma. Dur. Atma atma. Benim param yok ki. Al keleşini alayım.
Olsun abi, fark etmez. Şimdi yukarı cepheye de flash'ımı attım.
Koruma şey yap. Hadi hadi.
Yanıcıya attım, adam burada. Ölümü göze almış gelmiş, artistlik yapıyor. Çok iyi.
Silah gitti o.
Tam bomba atıyordum, böyle kaldım. Ve win. 9-2 yendik. İşte 13 kill de burada. Güzel.
Nişancı.
Albay rütbe. 40 level'da falan artık şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum ama. Seçkin gümüş. 101 yoldaş maçı kazanmışız. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye bye.
Game over, man. It's game over.